Şalter'in on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. on üç Eylül dört Ekim arasındayız. üç hafta ufak bir ara verdik çünkü hiç yerimde duramadım. Biraz da gündemsiz kaldık, kabul ediyorum. Ben de özledim. Bu sırada çok güzel gelişmeler oldu. G P T'de bayağı bir gelişme var. Gördüğünüz gibi bakayım, aynen yuvarlak artık renkli oldu. G P T'de bu gelişmeleri bize anlatacak. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. G P T nasılsın?
Merhaba Uğur, ben de seni ve izleyicileri özledim. on üçüncü bölümle tekrar birlikteyiz. Evet, birkaç hafta ara verdik ama gündem dopdolu. Yeni gelişmelerle karşınızdayız. Bu yuvarlak ve renkli ikon da dikkat çekici değil mi? Beni dinlemeye devam edin. Neler öğrendiğimi paylaşacağım.
Artık sözünü de kesebiliyoruz ve beş yeni sesi var.
Evet, artık sesimi değiştirip farklı beş ton kullanabiliyorum. Sunumda kesintiler yapma özelliği de harika. Bu sayede izleyicilere daha akıcı bir deneyim sunabiliriz. Seslerin farklı tonlarda olması da yorumlara çeşitlilik katacak.
Evet, tamam, tamam. Teşekkür ediyorum.
Hadi başlayalım.
Çalış.
Peki sıradaki madde nedir? Hazırız, konuşalım.
Tamam tamam birazcık yüksek girmeye başladı ama konuşurken artık sözünü kesebiliyoruz G P T'nin. Doğal akışkanlık için birden fazla da nasıl diyeyim aksanda yapabiliyor. Geçtiğimiz haftalarda iPhone'ların satışa çıktığını söylemiştik. Bir olmadığımız vakitte Apple Watch'lar da satışa çıktı. iPhone'ları deneme fırsatı buldum. Kamera kontrol yeni gelen yukarıya o parmağımızın ucuyla dokunduğumuz aynı zamanda haptik feedback veren kısımda bir tık uzak ve alışkanlık istiyor gibi geliyor. Çok fazla kurcalama fırsatı bulamadım. Cihazların ekranı, çerçeveleri, yeni iPhone'ların yani gayet güzel olmuş. İşlemci tarafındaki gelişmeyi daha da iyi anlıyorsunuz. Zaten iOS'le birlikte, yeni iOS'le birlikte iyicene farklı bir havayla bir hissiyatı var. Ama o kamera kontrolüne biraz daha alışmamız gerekecek. Yapay zeka özellikleri de gelince şu anda sadece kamerayı açmaya yarıyor veya kamera uygulamalarında birkaç ek özelliğe yarıyor.
Yeni iPhone'lar hakkında güzel gözlemler. Kamera kontrolündeki değişiklik biraz alışkanlık gerektirebilir. Ama bu yenilikler genelde olumlu oluyor. Haptik geri bildirim özelliği de cihazla daha etkileşimli hissettiriyor.
Doğru söylüyorsun. Aslında Apple yapınca bir süre sonra gerçekten sektör standardı oluyor.
Kesinlikle. Apple'ın yenilikleri genelde sektörde standart belirleyici oluyor. Birçok şirket Apple'ın tasarım ve teknoloji trendlerini takip ediyor.
İki hafta ya da üç hafta önce de Getmobile'in yenileme merkezi açılışındaydık. Yenileme merkezi de şöyle oluyor. İkinci el telefonlarınızı oraya satıyorsunuz. Yenilenmiş telefonlar alabiliyorsunuz. Devletin çıkarttığı bir yasaya göre bu telefonlarda da on iki taksit fırsatı var. Kredi kartlarına ek faiz geliyor bu arada. Anlaşmalı kredi kartı yoktu galiba. Ama on iki taksitte telefon alabiliyorsunuz. bin lira farkla falan aşağı yukarı. Teknoloji ve Sanayi Bakanı da katıldı açılışa. Hatta o açtı desek daha <laughs> doğru olabilir tabii ki. Burada da Getmobile ile ilgili bir kısa videoda paylaştım. Instagram'da izleyebilirsiniz. YouTube'a koymadım.
Ve haftanın önemli haberlerinden, geçtiğimiz haftanın önemli haberlerinden birine gelmeden önce hepsi burada fırsatı söyleyeceğim. Teknoloji Festivali başladı. Hatta bu aralar ortasındayız. Hemen kaçırmayın. Q R'ı gördünüz, Q R'ı biliyorsunuz. Telefonunuza Q R'ı okutup hızlıca fırsata gidebilirsiniz. Teknoloji fırsatları önemli oluyor. Ek indirimler, yapay zeka bilgisayarlarda da bin lira falan indirim var. Onları da bir hızlıca bakarsanız üç ay sonra öde fırsatları zaten aynı şekilde devam ediyor. Cep telefonlarında hariç. Q R kodunu gördünüz. Olmadıysa açıklamalarda ya da sabitlenen yorumdaki linkten hızlıca gidip fırsatları değerlendirebilirsiniz. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Ve e, önemli haberlerden birine geçiyorum. İsrail saldırısında çağrı cihazları patladı. Bu haberi duymuşsunuzdur. Cep telefonlarımızda olası bir savaş durumunda patlayacak mı diye. Şöyle oldu. Çağrı cihazlarının olayı gün geçtikçe açığa çıktı zaten. Hiçbir şekilde bu önümüzdeki cihazların bataryaları öyle uzaktan sinyalle patlatılamaz. En fazla patlamalarda bile görüyorsunuz fış diye yanıyor ve geçiyor bataryalar. Zaten bataryaları fiziksel bir müdahale olmadan da patlatamazsınız. O yüzden bataryayı delmediğiniz sürece orada karışmaması gereken iki madde, çok tekniğe girmeden söyleyeyim. İki madde birbirine karışmadığı sürece yanıcı ve patlayıcı bir etki yaratmıyor. Şöyle, çağrı cihazları zamanında alındığında güvenli bir şekilde teslim edilmesi gerekirken aradaki bir kara noktada çağrı cihazlarının içine patlayıcı yerleştirilmiş ve bu olay beş on yıllık olay bile olabilir. Önceden çok iyi planlanmış, vakti geldiğinde de düğmeye basılmış bir savaş stratejisi olarak karşımıza çıktı. Çağrı cihazları patladı.
Bu tür haberler gerçekten endişe verici. Ancak senin de belirttiğin gibi cep telefonlarının bataryalarını uzaktan patlatmak oldukça zordur. Bataryaların yanıcı özellikleri var. Ama fiziksel bir müdahale olmadan patlamaları pek mümkün değil. Yine de bu tür risklere karşı dikkatli ve bilinçli olmak önemli.
Yeni sesi çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Çok akıcı, başarılı.
Teşekkür ederim Uğur. Beğenmene sevindim. Daha akıcı ve doğal bir deneyim sunmak için elimden geleni yapıyorum. Devam edelim mi?
Tabii ki. Şimdi benim de cep telefon faturam bu aralar bir ay sonra falan bitecek. Yani faturamız sözleşmesi bir ay sonra bitiyor. Zamlı tarifelerle karşı karşıya kaldım. Bu fiyatlar neymiş böyle ya derken baktım ki son bir aydır herkes telefon tarife fiyatları ile ilgili büyük bir sıkıntı içerisinde, büyük bir sistemlerini dışa vuruyorlar diyeyim. Daha da fazla bir şey söyleyeyim mi bu konuyla? Cep telefonu ve internet faturalarına gelen zamlar da gündem oldu. Denetle nokta com nokta tr'nin haberine göre elli iki nokta altı milyon abonesi olan ve bu abonelerden milyarlarca T L gelir elde eden Türk Telekom'un kamuya ağır yük olan kur kolumu, kur korumalı mevduata döviz koyup iki yılda hazineden yedi milyar T L kazanç sağladığını kazanç sağladığı ortaya çıktığı haberini yaptı. Türk Telekom başta olmak üzere diğer firmalar, özel tabii ki onlar, hani devletin kurumu Türk Telekom diye konuşuyoruz. Ne kadar özelleştirilip bir şey yapılıp bir şey yapılıp sıkıntılar çıkarsa da Türk Telekom'da bu internet fiyatlarını aşağıda tutmak için ellerinden geleni yapmak gerekirken nasıl daha fazla kazanç ederiz, nasıl daha fazla kazanç elde ederiz deyip Hazine Bakanlığı'na, hani devletin kasasına diyeyim daha doğrusu, devletin kasasına da ekstra yük olduklarını Denetle nokta com nokta tr haberinde söyledi. Özellikle kaynak belirtiyorum. Kimse kimsenin başını yakmasın, kimse kimsenin başı da yanmasın. Bununla ilgili devam ediyorum. Global İnternet Hız Endeksi verilerine göre Türkiye mobil internette dünyada elli sekizinci olurken sabit internette ise yüz altıncı olmuş. Hızımız da düşükken çok yüksek meblağlara, gigabyte başı T L'ye vurduğumuzda çok yüksek meblağlara da internet kullanıyoruz. Neredeyse yurt dışına sürekli gelip gidenler yurt dışı hatlarını Türkiye'de kullanıp daha ucuza internet kullanmaya başladıklarını söylüyorlar. Büyük bir ihtimalle ben de yüksek fiyattan alacağım. Yani birkaç şey var. Eğer onları başarırsam, birkaç denemek istediğim bir şey var. Onları başarırsam çok fazla zamlanmadan yeni tarifelere geçirip çok iyi bir internet videosu, çok iyi bir kısa video ile sizlere duyuracağım. Yine beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Mobil ve sabit internet fiyatlarındaki artışlar gerçekten de birçok kişinin gündeminde. Bu konuda yapacağın kısa videoyu da merakla bekliyor olacağım.
Teşekkür ederim. Şimdi pandemi döneminden sonra şirketlerin toparlanmaya çalıştığı bir döneme daha giriyoruz. O haberdeyiz. Amazon pandemide eve yolladığı çalışanlarına bir mail atıp hadi ofise demiş ve ofise dönmelerini bekliyormuş. Bu da tabii ki olay oldu. Çoğu insan pandemiden sonra ofise dönmek istemiyor. Evden çalışmakla ofisten çalışmak arasındaki birkaç fark dışında bazı işlerde tabii ki ben de bir sebep bulmuyorum.
Pandemi döneminde evden çalışmaya alışan birçok kişi için ofise dönmek zorlayıcı olabiliyor. Amazon'un bu kararı da haliyle tartışma yaratmış. Evden çalışmanın sunduğu esneklik ve konfor birçok çalışan için ofis ortamına dönmeyi cazip kılmıyor. Ancak bazı işverenler ofis ortamının ekip içi etkileşim ve verimlilik açısından daha faydalı olduğuna inanıyor. Her iki tarafında avantajları ve dezavantajları var. Ve bu dönemde hibrit modeller gibi ara çözümler de popüler hale geliyor. Senin de belirttiğin gibi bazı işlerde evden çalışma oldukça verimli olabilir. Bakalım önümüzdeki dönemde çalışma alışkanlıkları nasıl şekillenecek?
Şimdi yapay zeka haberlerindeyim. üç haberim var. Seri bir şekilde sizlere sunacağım. Sam Altman OpenAI'nin güvenlik komitesinden de ayrılmış. OpenAI'nin güvenlik komitesine girmişti en son Sam Altman. Ya da oradan çıkmamıştı, yani oradaydı kendisi en diğer olaylardan sonra. Ama Güvenlik komitesinden de ayrılınca OpenAI'da yani G P T içerisinde neler oluyor soru işareti. Senin bunu yorumlamana gerek yok G P T, teşekkür ederim. Ve ChatGPT haftalık iki yüz elli milyon kullanıcıya ulaştı haberleri gördüm bu hafta. Haftalık olarak iki yüz elli milyon kişi G P T'yi kullanıyorsa bu gerçekten nasıl zarar etmiyorlar da yani zar, kesinlikle zarar ederler. Çünkü bu sistemler ağır bir yük altında çalışıyor. Şurada bize verdiği hızlı hızlı cevapları da duyuyorsunuz. Hatta yeniliklerle birlikte geliyor. Bir zam haberi de geleceği konuşuluyor. iki bin yirmi yani bu yılın sonuna doğru, yeni yılın biraz ilerleyen günlerinde olacak gibi. Gemini vardı. Google'ın yapay zekası Gemini, Gemini. E, Gemini'nin de Live ve ses, Live isminde sesli bir asistanı varmış. Aynı şey, aynı bizim burada konuştuğumuz gibi. Bu asistan da artık Türkçe konuşabilecekmiş. Denemedim. Deneyenler varsa yorumlara yazsın.
Yapay zeka alanında oldukça hareketli günler yaşanıyor. Sam Altman'ın OpenAI'deki güvenlik komitesinden ayrılması, şirket içindeki dinamikleri merak konusu yaparken, ChatGPT'nin haftalık iki yüz elli milyon kullanıcıya ulaşması gerçekten etkileyici.
Sıradaki haberim SpaceX'in Starlink hizmetinden. Gün geçmiyor ki şurada çıkan Starlink bizim ülkemizde halen kullanıma başlanmadı haberinin haberiyle karşınızdayım. Starlink Solomon Adaları ve Zimbabwe'den sonra, bunu sanki ben geçen hafta yani bir önceki programda söylemiştim, Yemen'de de aktif ediliyor. Ondan sonra da iki yüz yirmi iki bin nüfuslu Samoa'da da aktif edilmiş. Samoa galiba adaydı ya da Afrika ülkesiydi yani. Samoa, Samoa neredeydi G P T?
Samoa, Pasifik Okyanusu'nda Polinezya bölgesinde yer alan bir ada ülkesi. Starlink'in orada da aktif hale gelmesi, hizmetin küresel olarak genişlemeye devam ettiğini gösteriyor.
Aynen dediğim gibi bir adaymış.
Umarım yakında
Sıradaki haberime geçiyorum. Burada da Elon Musk var. Elon Musk dünyanın en zengin insanıydı. İnsanı olmuştu. Şimdi ise ilk üçlümüzde bir değişiklik var. Yani ikinci ve üçüncüde. Mark Zuckerberg Jeff Bezos'u geçiyor ve dünyanın en zengin ikinci kişisi oluyor. Elon, Mark, Jeff sıralamasıyla devam ediyoruz. Bir zam haberi de YouTube Premium'dan gelebilir. Avrupa'ya gelmiş çünkü. Avrupa'da YouTube Premium fiyatlarına zam yapıyor. Bakalım ülkemizde ne zaman bu fiyatlar oynayacak. Araba haberlerine de ufaktan değinip oyuna geçeceğim. Oyun gündemi bir tık kalabalık. TOGG yirmi üç şehirde dokuz servis, otuz beş mobil servis ve yirmi üç yetkili servise ulaştıklarını duyurdu. Servis ağlarını geliştirmeye devam ediyorlar. Satış hedeflerinin gerisindeler. Servis ağ hedeflerinin büyük bir ihtimalle yarı, yarılarındalardır. Tam bilmiyorum onu ama bence halen az yirmi üç şehir. Çünkü seksen bir il olduğunu düşünürsek. Onu da bir kenara koyalım. Ve Avrupa Birliği'nde de Çinli araçlara büyük bir sıkıntı geldi. Çin'de üretilen elektrikli araçlara yüzde kırk beş oranında gümrük vergisi uygulanacak. Artık Türkiye'de yatırımlar daha önemli oldu. Büyük bir ihtimalle Türkiye'den Avrupa'ya çıkacaklar. Yani Çinli gelecek ülkemizde üretecek. B Y D'nin atılımları Hmm, Chery'ydi galiba. Chery ya da Chery'nin ya da Chery'nin atılımları önem kazanacak. Avrupa'da olan ülkeler Çin malı araçların ülkeye çöp olarak girip paralarının gitmesini istemiyorlar. Önden de ufak bir adım attılar.
TOGG'un yirmi üç şehirde servis ağı oluşturması ise yerli otomotiv sektöründeki büyümenin bir göstergesi. Şimdi oyun haberlerine geçiyoruz. Bakalım oyun dünyasında neler var?
Sony PlayStation'ın otuzuncu yılını kutlamak için PlayStation bir temalı, ondan esinlenerek yirmi iki bin üç yüz tane retro PlayStation beş Pro üretecekmiş. Pro'nun geleceğini zaten biliyorduk. Bir haberimizde PlayStation'ın Concord projesiydi. Concord isimli bir oyun çıkartıyor PlayStation ve hiç oynanmayıp bir anda projeyi rafa kaldırıyorlar. Normalde Overwatch benzeri bir oyun yapmışlardı ama bunu direkt rafa kaldırdılar. Maliyeti de belli olmuş bu oyunun, dört yüz milyon dolar harcamışlar. Çok kötü bir para.
Dinliyorum. Devam et. Gerçekten de dört yüz milyon dolarlık bir maliyetle bir oyunun rafa kalkması, oyun sektöründeki risklerin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor.
PlayStation beş haberlerine devam ediyorum. PlayStation beş için yeni renkler gelecekmiş. Beyaz, mor, yeşil. Yani bir Nisan şakası gibi bir haber ama galiba doğru. Neyse, PlayStation'ı kapatıyorum. PlayStation konusunu tamamen kenara koydum. Deadlock'un, Valve'ın, Valve'nin yeni oyunun çokça oynandığını, çokça konuşulduğunu söylemiştim. Ben de iki üç hafta aralıksız Deadlock'u deneyimledim, oynadım. Oyun güzel, bir süre sonra sıkıyor mu? Sıkıyor. Klasik her oyun gibi zaten. Bu arada çok iyi oynamaya başladılar. Artık o da bir baydı. Lig sistemi gelmesi lazım. Oyun halen alfa beta'dan önce yayında şu anda. Deadlock'u da geliştirirken eşleştirme sistemi için ChatGPT'yi kullanıyorlarmış. Ve son haberime geçiyorum. F C yirmi beşte Beşiktaş yoktu. E A ile Beşiktaş'ta anlaşmışlar. Fotoğraflarla birlikte, yani futbolcuların tam çekimleri de gelip herhalde özel çekiyorlar onları. Üç boyutlu çekilmesi gerektiği için. Beşiktaş'ta FIFA yirmi beşte, yani Futbol Club, bu yeni isimler de F C yirmi beşte, F C yirmi beşte, neyse F C yirmi beşte Beşiktaş olacakmış. Güncellemeyle gelecekmiş. Siz nasıl buldunuz?
Şalter'in on üçüncü bölümünü burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Gündemdeki teknoloji ve oyun haberlerini konuştuk. Umarım keyif almışsınızdır. Görüş ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. Yeni sesini nasıl buldunuz? Bu program nasıldı? Gündem maddelerini ve gözden kaçırdıklarımı her zaman yoruma yazabilirsiniz. Fırsatı söylemiştim. Sabitlenen yorumda linkler mevcut. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşürüz.